Herkese selam gençler. Ben Burak Hocanız. Bugün sizlerle birlikte elektrokimyanın altıncı dersindeyiz. Çok hızlı girişler yaptım. Belki ilk kelimelerimi duymamış olabilirsin ama bugün elektrokimyanın altıncı dersindeyiz ve artık pil gerilimi nasıl hesaplanır bunu öğreneceğiz. Tamam, açıklamalarda bununla ilgili P D F'ler var. Oradan çıktısını alıp da takip edebilirsin diyorum. Çok vaktini almak istemiyorum. Bu elektrokimya ile alakalı yorumlara, açıklamalara fikirlerini yazacak olursan arkadaşım ona göre Ona göre ben ne yapabilirim? Belki ilerleyen bu tamamını anlattıktan sonra soru çözümleri ilave edebilirim. Biraz mikrofona doğru eğiliyorum. Mikrofon solumda olduğu için karşıya doğru konuştuğumdan ses tam net gelsin, ses değişikliği olmasın diye ama az da olsa bir değişiklik olacaktır. Uzatmıyorum, derse geçmek istiyorum. Bir kırk saniye kadar da konuştuysak artık dersimize geçmiş olabiliriz. Bunlar senin için önemli. Artık pil gerilimi nasıl hesaplanır? Tamam mı? Şimdi yedi numaralı soruya bakıyorum. Bu yedi numaralı soru arkadaşlar özellikle bizim pil gerilimi nasıl bulacağımızla alakalı bir soru. Dikkat et, sol tarafta çinko var, sağ tarafta magnezyum var. Çinkonun bir neyi var? Çözeltisi var. Magnezyumun da bir çözeltisi var. Şimdi sevgili arkadaşım, burada anotu ve katotu bir kere senin tespit etmen gerekiyor. Hocam anotu tespit edebilmem için milyon tane farklı seçenek var. Tamam mı? Hepsini tek tek söyledim önceki derslerde. Şimdi bunlardan magnezyumun yükseltgenme potansiyel eğilimini vermişler bize. Çinkonun da yükseltgenme potansiyel eğilimini vermişler bana. Bak cümlemi kullanıyorum. Yükseltgenme potansiyel eğilimi büyük olan element diğer elemente karşı kendini yükseltger. Burada kim daha büyük? Magnezyum daha büyük. Magnezyum daha büyükse magnezyum burada kendini çinkoya karşı yükseltgeyeceği için anot kabını oluştururken burası ise ne kabını oluşturur? Katot kabını oluşturur. Burada çok fazla bilgi sorulmuş olabilir ama ben sadece pil gerilimini yapıp soruyu noktalayacağım. İki tane yöntemimiz var. Bunlardan birincisi arkadaşlar anot ve katotun olduğu tepkimeleri yazmamız gerekiyor. O zaman ben sol tarafa geldim. Anottaki tepkimeyi yazmak istiyorum. Anotta yükseltgenme olur. Anot magnezyum. O zaman magnezyumun yükseltgenme tepkimesini yazıyorum. üç farklı yol göstereceğim. iki virgül otuz yedi volt yazdım. Diğeri ne? Katot kabı. Biraz kalemi incelttim. Katotta indirgenme olur. İndirgenmenin olduğu kapta kim var? Çinko kabı var. O zaman çinkoyu indirgeyeceğim. Yani var olan tepkimeyi, bana verilen tepkimeyi ters çevirdim. Bak, ters çevirdin. E o zaman işaretin de değişir. Eksi sıfır virgül yetmiş altı volt oldu. Hemen çizgini çekersin. Tepkimeleri toplarsan arkadaşım, tepkimeleri toplarsan, yani bu iki elektron bir iki elektron gider, tepkimeyi toplarsan net tepkimeyi bulursun. Net tepkime bizi ilgilendirir, o yüzden yazmıyorum. Ama iki virgül otuz yedi ile sıfır virgül yetmiş altıyı toplarsan da senin pil gerilimin çıkar ki buradan da hemen çıkararak şöyle negatif olduğu için çıkarıyorum. bir virgül altmış bir volt olarak karşıma geldi. Yani E pil değerim benim kaç? bir virgül altmış bir Volt. O zaman buraya D şıkkını bir tik attık ama farklı yöntemleri de görmeni isterim. O yüzden bir takip et, iki tane yöntemi de kısaca sana göstereyim. Eğer pil gerilimini bulmak istiyorsan standart koşullarda indirgenme potansiyel eğilimlerini kullanırsın. Nereden nereye? Katottan anotu çıkartırsın. Katot kabın çinko. Çinkonun indirgenme potansiyel eğilimi eksi sıfır virgül yetmiş altı. Eksi. Katotun indirgenme pot-, yani anotun pardon, şimdi anottayız. Anotun indirgenme potansiyel eğilimi formülde her seferinde indirgenme potansiyel eğilimlerini yazarsın. O da eksi iki virgül otuz yedi volt. E buradan pil gerilimi kaç gelir? bir virgül altmış bir volt. Tamam, buradan da bulduk. Bir de sana şunu öğretmiştim. Eğer arkadaşım, hatta kalemimi birazcık daha genişleteyim. Eğer hidrojenden daha aktif olan iki tane metalle karşılaşıyorsan, ki bunlardan birisi çinko, diğeri de magnezyum. Hidrojenden daha aktif olan iki tane metalle karşılaşıyorsan bunların yükseltgenme veya indirgenme nelerini verdiyseler fark etmez. Birinden diğerini çıkart ve pozitif değerini al. Bitti. Eğer hidrojenden birisi pasif, diğeri aktifse o zaman bunları toplaman gerekirdi. Geldim şimdi sağ tarafa. Sağ tarafta net tepkimenin toplama işlemini yapman gerekiyor. Net tepkimemiz şu. X artı iki tane Y artı, çift taraflı okumuzu çektik. X artı iki artı iki tane Y. Pil gerilimi de bir virgül elli altı volt. Çizgimi çektim. Biraz kötü bir çizgi oldu ama çektik. Şimdi X, X artı ikiye yükseltgenmiş. Peki bize burada bak kutu içerisinde almış olduğum yerde indirgenmeyi vermişler. O zaman ben X'in X artı ikiye yükseltgendiği şu tepkimeyi yazdım. Yani yukarıdaki tepkimenin tersini yazdım. Şimdi sen yukarıdaki tepkimenin tersini yazdığında pil gerilimin sıfır, eksi sıfır virgül yetmiş altı iken ne olur? Artı, yani bu yarı tepkimenin yükseltgenme potansiyel eğilimi sıfır virgül yetmiş altı olur. Yani yıldız atmış olduğum tepkimeyi ters çevirdim. Şimdi bunları ben taraf tarafa toplamak istediğimde, hatta farklı bir renkle toplamlarını yazayım. Sol tarafta iki y artı kalmış olur. Sağ tarafta iki tane y kalmış olur. İndirgenci için iki de elektron almış olur. Bak bu kaldı. Değil mi? Tamam. Şimdi bunun da bir gerilimi var. İndirgenme potansiyeli eğilimi. E toplamlarının bir virgül yetmiş altı olabilmesi için bunun ne olması lazım? sıfır virgül seksen olması gerekmekte. sıfır virgül seksen volt. sıfır virgül seksen, sıfır virgül yetmiş altı topladım bir virgül elli altı. Neyi bulduk? Y'nin indirgenme potansiyeli eğilimini bulduk. Peki bize yukarıda neyi sormuşlar? Y'nin yükseltgenme potansiyeli eğilimini sormuşlar. E, indirgenme potansiyeli eğilimi Pozitifse yükseltgenme potansiyeli eğilimi de negatif olur diyeceksin. Ama katsayısı iki iken katsayıları bir oldu. Arkadaşım katsayılarını yarıya indirgediğinde indirgenme veya yükseltgenme potansiyeli eğiliminde bir değişiklik olmaz. Biz net tepkimeden yola çıkarak Y'nin indirgenmesini bulduk. Bize yükseltgenmeyi sorduğu için ters çevirdik ve işaretimiz eksi sıfır virgül sekiz seksen oldu diyorum. Hemen bir sonraki soruya geçmek istiyorum. Biraz soruda zaman kaybettik. O yüzden burada birazcık daha hızlanmak istiyorum. altı numaralı sorudayız arkadaşlar. Yukarıda bize bir pil vermişler. Dikkat et. Çinko elektrotumuz var. Çinko var. Gümüş elektrotumuz var ama çözeltide hidrojen iyonları var. Yani burada çözeltide gümüş olmadığına göre biz hidrojeni de dikkat etmemiz lazım. Aktiflik sıralarını bize vermişler. Aktiflik sırası en büyük olan kim? Çinko. Elektrotlarımızdan çinko veya elektrotlarımızdan gümüş birinin yükseltgenmesi gerekiyor. E çinko gümüşten aktif olduğuna göre çinko gümüşe karşı yükseltgeneceğinden sol taraftaki kabımız anot oluştururken sağ taraftaki kabımız katot kabını oluşturmaktadır. Hemen bunu düşünerek şunu söylüyoruz arkadaşlar. O zaman sol tarafta yükseltgenme olacak. Anot kabıdır. Birinci öncül doğru. Uzatmadım, direkt öncüllere bakıyorum. Çok bir fazla ekstra bilgiyi sıkıştırmak istemiyorum. Sağ tarafta katot olduğuna göre katotta indirgenme olacak. Ama çözeltide gümüş yok. Çözeltide hidrojenler var. O zaman indirgenecek olanlar kimlerdir? Hidrojenlerdir. Yani gümüşün indirgenme gibi bir ihtimal yok. Çözeltide gümüş yok. O yüzden ikinci öncül yanlış. Tuz köprüsündeki anyonlar anota gider. A numaralı kapta anot olduğu için oraya geleceklerdir. Doğru cevabımız da bir üç Denizli olur. Geldim yedi numaralı soruya. Şimdi yedi numaralı soruda arkadaşlar pil geriliminden hangilerinden etkilenir? Bir kere standart koşullarımız vardı. yirmi beş santigrat derece bir A T M vardı ve çözeltimizde neydi? bir molardı. E standart koşullarımızda sıcaklık var, derişim var, basınç var. O zaman üçünden de etkilenir diyorum. Hemen sekiz numaralı soruya geldim. Hocam burada magnezyumun ve bakırın indirgenme potansiyeli eğilimlerini vermişler. Birisi hidrojenden pasif, kim o? Bakır. Biri de hidrojenden aktif, magnezyum. O zaman sizin dediğiniz gibi hidrojenin biri sağında, biri solundaysa bunları toplamam yeterli olacak mı? Topla. Magnezyumun yükseltgenme potansiyeli eğilimi pozitiftir. Bakırın da indirgenme potansiyeli eğilimi pozitiftir. İkisini topladığında karşına iki virgül yetmiş birlik bir volt gelmiş olur. Ama hocam ben yine formüle yazmak istediğimde standart koşullardaki pil geriliminde katottan anotu çıkartırsın. Katotun sıfır virgül otuz dört volt eksi her seferinde de formüle indirgenme potansiyeli eğilimlerini yazarsın. Eksi iki virgül otuz yedi de buradan gelmiş olur. Toplarsan iki virgül yetmiş bir.
Tabi bir de şunu da kullanabilirsin. Yeşil kalemle ifade ediyorum. Magnezyum yükseltgeniyor. Magnezyumun yükseltgenme potansiyel eğilimi artı iki virgül otuz yedidir. Bakır da indirgeniyor. Bakırın da indirgenme potansiyeli sıfır virgül otuz dört volttur. Bu ikisini topladığında yine iki virgül yetmiş bir voltu bulmuş olursun. üç farklı yöntemden bahsettim. Dedim, devam ediyorum. Şimdi sol tarafta bize dokuz numaralı soruda çinko elektrotunu vermişler. Çinko çözeltisini vermişler. Bakır elektrotunu vermişler ama dikkat et, çözeltide yine ne var? Hidrojen iyonları var. E, çözeltide hidrojen iyonları varsa artık onu da dikkat etmen gerekiyor. Bu elektrotlardan bir tanesi kesinlikle yükseltgenecek. Kim daha aktif onu belirlememiz lazım. Yani bize indirgenme, indirgenme, indirgenme potansiyeli eğilimlerini vermişler. O zaman şunu söyleyebilirsin. İndirgenme potansiyel eğilimi küçük olan bir şeyin yükseltgenme potansiyel eğilimleri de bir o kadar fazladır. Mesela bunların yükseltgenmelerine baktığım takdirde artı sıfır virgül yetmiş altı volt, bunun sıfır virgül sıfır volt, bir sıfır daha yazalım. Bunun da eksi sıfır virgül otuz dört volt. Yani çinkonun yükseltgenmesi en büyük olduğu için çinko burada neyi oluşturacaktır bize? Anot kabını oluşturur. Çinko zamanla çözeltiye iyon verir. Sağ tarafta ise katot kabını oluşturmaktadır dedik. Sağ tarafta indirgenme gerçekleştiği için sağ tarafta hidrojen iyonlarımız iki mol elektron alarak hidrojen gazına indirgenir. Bak, hidrojen iyonları değişti. pH'ta da bir değişiklik olabilir. Yani burada hidrojenle kimin arasında olay var? Çinkonun arasında olay var. Bakır bu işin içine giriyor mu? Girmiyor. Yani çinkomuz ve hidrojenimiz. Yani bakır bu işin içinde değil. O zaman pil gerilimimiz de sıfır virgül yetmiş altı volt olur. Çünkü sıfır virgül otuz dörtte bir işimiz yok bizim. Birinci kaba sabit sıcaklıkta çinko nitrat katısı eklenip çözülürse pil potansiyeli artar. Şimdi katısı ekliyorsun. Yani bu katıdan ilave ettiğin zaman diyeceksin ki çözelti değişti. Artık bu bir Nernst oldu diyeceksin. Nernst olduysa arkadaşlar hemen şöyle düşünebilirsin. Bu bir denge tepkimesi değil mi? Denge tepkimesinde çinkomuz çift taraflı ok çektik. Çinko neye dönüştü? Artı ikiye dönüştü. iki mol hidrojen iyonlarımız da neye dönüştü? Hidrojen gazına dönüştü. Sen buraya çinko nitrat ilave ettiğinde çinko iyonlarının derişimini artırırsın. Çinko iyonlarının derişimini artırıyorsan tepkime sola doğru kayar. E, sola doğru kayan her tepkimede pil gerilimi ne olmuş olur? Azalmış olur. Artmaz. Dikkat ettiysen soruda A şıkkında doğru diyebildik ama B şıkkında biraz anlamsız gelmiş olabilir sana. Ne oluyor? Ufacık farklı bir bilgi bile işin içine girdiğinde eğer bunları bilmiyorsan soruda bir tık zorlanmış oluyorsun. Diyorum, hemen sağ taraftaki on numaralı soruya gelmek istiyorum. Sağ tarafta standart hidrojen elektrotu var. Standart hidrojen Elektrotu. Sol tarafta ise bir nikel ve nikel çözeltisinden oluşan bir pil var. Hmm. Şimdi bakıyorum aşağıya. İndirgenme, indirgenme. İndirgenme potansiyel eğilimi küçük olanın tam tersine yükseltgenme potansiyel eğilimi daha büyüktür. E, yükseltgenme potansiyel eğilimi büyük olan da bizim için anot kabını oluşturacaktır. Yani burada bizim her seferinde nikelimiz hidrojene karşı yükseltgeneceği için biz nikelin yükseltgenme potansiyel gerilimini buluruz ve nikelin yükseltgenme potansiyel gerilimi de sıfır virgül yirmi beştir. Çünkü ikisini topladığımızda yükseltgenme, diğerinde de indirgenme toplamı sıfır virgül yirmi beş olur. Pil potansiyeli sıfır virgül yirmi beş volt olur. Direkt bizim orada okuyacağımız değerde bu olacağı için direkt sıfır virgül yirmi beş olur. İkinci kapta pH azalır diyor. İkinci kapta hidrojenler ne olacak? Katot kabında zamanla indirgenecek. E, hidrojenler zamanla indirgeniyorsa şu an yazmış olduğum neyle karşılaşıyorsun? Tepkimeyle karşılaşıyorsun. Çözeltindeki hidrojen iyonlarının derişimi azalıyor. Hidrojen iyonlarının derişimi azalıyorsa pH değerinin tam tersine ne olması lazım? Artması gerekiyordu. Bu yüzden bu öncül yanlış olur. Cevabında D şıkkı olacaktır. Geldim dört numaralı soruya. dört numaralı soruda da biraz böyle kaos gibi uzunca uzunca bir soru var diyor, görüyoruz. Çinko kimden daha aktifmiş? Bakırdan daha aktifmiş. aktifmiş. E, çinko bakırdan daha aktifse çinko çubuğu bakır çözeltisine elektronlarını vererek yükseltgenir. Yani burada bir redoks tepkimesi olur. O zaman aşağıdaki galvanik pilde ise elektronlar sol taraftan sağ tarafa doğru hareket edecektir. Şimdi geldim öncüllere bakmak istiyorum. Bize hangileri doğrudur diye sormuş. Her iki düzenekte de bu olur. Evet, her iki düzenekte de bu tepkime olur. Çinko bakıra elektronlarını verir. Çinko kendini yükseltgerken bakır buna karşı ne olur? İndirgenir. İkinci düzenekte elektrik akımı olur çünkü galvanik bir pil vardır karşımızda. Ama her iki düzenekte de elektrik akımı olmaz. Sadece ikide olur. Her iki düzenekte elektron alışverişi vardır çünkü redoks tepkimeleridir diyorum ve cevabımız E şıkkı oldu. Ve geldim sağ taraftaki soruya. Sağ taraftaki sorunun da pil gerilimini arkadaşlar sizlere bırakıyorum standart koşullarda. Bunu da çözen arkadaşlarımın yorumlara yazmasını bekliyorum. E, son ben soruyu da size bıraktıysam arkadaşlar artık ne yapabiliriz? Yavaş yavaş bu dersimizi de tamamlayabiliriz. Niye hocam son soruyu bize bıraktın? Çünkü son sorunun tıpatıp benzerini ben zaten bu soruların içerisinde çözmüştüm. O zaman arkadaşlar artık bir sonraki derslerimizde pil gerilimini etkileyen faktörler, derişim pilleri gibi farklı derslerimizde başlayarak toplamda arkadaşlar on on iki derste, belki en fazla on dört derste soru çözümlerini artırırsam elektrokimyayı tamamlayacağız diyorum. Şimdilik kendine iyi bak. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.